Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da bir geri çekilme meydana geldi tekrardan. üç sıfır otuz dokuz değerlerine kadar iki kırmızı mumla hızlı bir şekilde geri çekilme olayını gördük arkadaşlar. Ekstradan Luna'da da bir geri çekilme olayı oldu. beş buçuklara kadar yüzde dörtlük bir düşüş yaşandı gün içerisinde. Pozitif değerlerle güne başlamıştık. Ardından negatif değerleri tekrardan bürünmüş, bürünmüş oldu Terra Classic kısmı, Luna kısmı. Ekstradan arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yakım işlemleriyle ilgili gelişmeler olmuştu. Terraform Labs'in bir virgül ikilik yakımı onaylandığı söylentisi çok fazla dönmeye başlamıştı. E, Twitter'da, sosyal medyada. E, bunun destekleriyle birlikte yarından sonra borsaların yakım işlemlerini yapmasıyla birlikte fiyat artışlarının gözlemlenmesi, dalgalanmaların gözlemlenmesi mümkün hale geliyor. Tabii ki üç sıfır kırkın altında kapattığı takdirde sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum Luna Classic'in. Ekstra olarak şöyle haftalık kısmına bakacak olursak arkadaşlar Crypto Bubble'da özellikle Luna ile Luna Classic'in gördüğünüz gibi e, haritada çok fazla yer kapladığını ve en pozitiflerden birilerinin olduğunu görüyoruz. E, tabii ki burada ekstra olarak yakınlar da var ama yine piyasanın büyük kısmı Luna Classic ve Luna kısmında e, piyasada buna yönelme ve çok fazla bilgi, merak oluyor ve Luna'ya, yeni Luna'ya yönelmenin Luna Classic'ten de aktığını ve diğer coinlerden de aktığını hep birlikte gördük. Ekstra olarak şunu da göstermek istiyorum. Hemen şuradan e, Luna Classic'e bakacak olursak Coin Market Cap değerlerinden bir uyarı yazısını görmüyoruz arkadaşlar eskisi gibi. Bu uyarının kalktıktan sonra yeni bir coin'e bağlanma, Luna Classic'in e, stabil coin'e bağlanma olayları çok fazla gündeme geldi. Ve bir stabil coin'e bağlandığında fiyat artışlarının daha fazla olmasını hep birlikte bekliyoruz. Tabii ki bunun U S T Classic'e bağlanma olasılığının da yüksek olduğunu düşünüyorum. Duvo'nun buna yönelik planlarının olduğunu da düşünüyorum kişisel olarak. Twitter'da da ünlü analizcilerin bu yönde söylemleri mevcut durumda arkadaşlar. Ne kadar negatif değerlerde gözükse de fiyatları, e, market değeri ve hacmi genel olarak pozitif haberler gelmeye devam ediyor ama fiyata etki etmiyor diyebiliriz. Ekstra olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Elon Musk'ın arkadaşlar bir uyarısı söz konusu Bitcoin ve enflasyon hakkında. E, dün A B D ekonomisi için bir uyarıda bulunmuş. Federal Rezerv'in faiz arttırımları deflasyona yol açacağız konusunda bir uyarıda bulunuyor arkadaşlar. Deflasyonun enflasyondan daha fazla riskli olduğunu da özellikle belirtiliyor burada.
Fed'in Eylül ayındaki toplantısında başka bir faiz artırımı gerçekleşmesi belirtirken arkadaşlar Elon Musk'ın bu açıklaması ile yatırımcılar korktu diyebiliriz. E, deflasyon mal ve hizmetlerin fiyatlarının düşmesidir diye açıklaması da var arkadaşlar. Daha fazla üretkenlik, daha az talep ve bir ülkenin para arzındaki darla, daralma gibi çok sayıda faktörlerden de kaynaklandığını söylüyorlar. Ve burada da Bitcoin kısmında likidite krizi olacağını söylüyor arkadaşlar. E, hisse senetlerinin yüksek korelasyon içerisinde olduğunu da ayrıca belirtilmiş, uyarıda bulunmuş. CoinTürk'ün haberine göre arkadaşlar, merak edenler olursa CoinTürk'ün girip e, Twitter sayfasından, ana sayfasından bu habere ulaşabilirler ve de detaylara ulaşabilirler. Kripto piyasasındaki e, olumlu haberler Luna Classic ve Luna kısmında gelse de genel olarak olumsuz haberler devam ediyor. Fed faiz oranında yüksek olması belirt beklentisi her zamanki gibi olduğu sürüyor arkadaşlar. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.